Yasin sorumlu. Yasin 600'e yakın çadır alanımız var dernekte.
Başkanım, bakmak ister misiniz o çadır alanına? İnsanlar kamp yapıyorlar.
Şimdi çocuk grupları burada yapıyor başkanım. Şimdi çadır alanında kalan kişilerimizin burada basket, futbol, voleybol sahalarımız.
Kullanıyorlar ama kışın ben de geldim. Fena değil başkanım yani öyle.
Şey yaptık. Bunun altını yeniledik biz. Çökme yapmıştı. Çift kişilikti.
Öteki tek kişilikti.
Onlar da çift kişi kalabilir. Çift ranza atıyoruz oraya.
Kendi çadırını da getirebiliyor. Biz şu anda 20 tane verebiliyoruz başkanım.
Ücreti karşılığında.
Tabii ücreti karşılığında başkanım.
Ücreti karşılığında.
Onlar için ama şöyle oluyor başkanım. Bazen rica ediyorlar. Zaten yedek, bunu ben yedekte bulundurduğum malzeme burada şu an kullandığımız.
Burası da başkanım dinlenme alanı, okey.
Anladım.
Buranın şu duvar kısmı kaldırmış olduğum depo var. Kantin olarak daha önce. Mevlüt Hocam devamlı böyle 3 tur.
Ben kurtaran bulunma noktadaki bir
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba din başkanımıza.
anladım.
Stres atsınlar. Biraz gezi yaptırıyorum çocuklara tabii.
Evet. Şeylerini alalım.
Gruplarımız oluyor. Bazen eğlenceli gruplar oluyor. Restoran.
Tersane belli olacak şurada.
Evet.
Bir ara burasını kent ağaçlaştırmıştı.
Doğrayıp alıyoruz.
Burayı.